Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımızda Mini Cooper var. Böyle bir tane Mini Cooper, kaç beygir bu araba?
140.
140 beygir bir Mini Cooper. Güzel. Şöyle nasıl açılıyor bu ya? Kapalı mı? Yok. Ha, tamam, yavaş. Ben de diyorum niye açılmıyor? Şimdi bunun arkasına zor ulaşılıyor. Çünkü bu koltuğu ittirip ulaşmamız lazım ama bunda böyle değil. Bazılarında öyle değil. Bazılarında oraya zor ulaşıyor. Evet. Şimdi bu Volvo'daki gibi ama bir daha özelliği var. Şuraya basıyorsunuz. Şuraya basınca çıkıyor. Şöyle bunu da gösterdikten sonra ama minik basacağım bunu. Açılmış olur mu şu anda? Ha, açıldı. Değil mi? Buna basınca ses çıkarır mı şu anda?
İlk önce çalıştırmamız gerekiyor.
Ha, çalışmadı.
Bas bakalım tuşa.
Ha,
Tamam, gaza çok basmadan.
Çok ses çıkarıyor ama çok yakar. Tamam, yeterli arkadaşlar. Şimdi, tamam, durdu. Burada vites var. 6 tane vites atabiliyoruz. Normal şöyle eski arabalardaki gibi değil ama yine de bilmiyorum, dandik mi? Ben böyle bir vites kolu görmediğim için hiç. Şurada böyle tuşlar falan filan var. Spor değil. Değil mi? Memnun musunuz peki araba?
Çok memnunuz.
Fiyatı kaç TL?
220.000 TL.
220.000 TL. Hareketli şey değil mi?
Hı hı.
Hı, hareketli bir tane klima. Bagajı size uyar. Ve arkadaşlar
Açılır cam tamam. Açılır cam tamam. Ondan bahsetmek ister misin?
Cam tamam açılıyor mu?
Hı hı.
Ama tabii açmayalım. Evet arkadaşlar, bir de bunun üstü açık modeli de gelebilir. Ama o da denk gelirse tabii arkadaşlar. Bay bay. Videomuzun sonuna gelin. Bay bay.